Sekti, sağ kanada açıldı. Oliveira vuruyor, gol! Oliveira! Oliveira attı. Bu kez uzak bölgede çaprazda böyle vurdu. Galatasaray 1-0 önde. 7. haftada Batshuayi ayakta kaldı. Cezalara girdi. Batshuayi kaleye baktı. Vurdu. Son anda müdahale Rossi kullanacak. Muslera'dan çok çizgi üzerinde. Geriye döndü. Şut. Son anda savunma ikinci hamle Muslera. Muslera. Fernando Muslera'dan. Orta geliyor kale alanına. Kafayla müdahale. Serdar'dan önce. Hala kendisinde sola çekti. Yerden içeriye. Willian Arao döndü. Vurdu, dışarı attı. Willian Arao. Pozisyon bu. Gustavo Henrique'den Sacha Boey yaptı ortasını. Ceza alanı üzeri son anda Rossi. Dönen Sacha Boey karşısında. Orta hazırlığı nefis sarıldı rakibinden. Kaleye baktı. Vurdu, dışarı attı. Orta geldi. Uzak bölgeye doğru çok rahat aldı. Şimdi Ferdi. Ferdi'den seken top. Arao'dan önce Kerem. Kerem dönüyor sol ayak. Vuruşunu yapıyor, dışarı atıyor. Mertens önünde hareket alanı buldu. Sokuldu içeriye. Ceza alanı içinde. Mertens. Gustavo Henrique. Mertens gönderdi kale alana doğru Arao. Geldi. Ceza alana sokuldu. Rashica vurdu Altay. Vurdu son anda Altay. Sonra yaşananlar. Bir anda ortalık gerildi. Döndü. Crespo kaleye baktı. Crespo. Muslera. İçinde Rashica tehlike büyüyor. Ortaya gol pozisyonu. Son anda savunmada müdahale, faul. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira geldi. Oliveira barajı geçemedi. Barajdan seken top. Şimdi geriye doğru. Şu pozisyonu Mertens, Altay. Son anda Altay. Geçemedi Dubois'ı. Karambol. Osayi Samuel vurdu. Muslera. Muslera. Pozisyon VAR odasında inceleniyor şimdi. Döndü Lincoln. Ceza alanı içinde Joshua King ikinci hamle. Nelson. Nelson çeviriyor da Kerem var. Kerem'e döndü. Kerem Aktürkoğlu sıyrılmak istiyor. Savunma derinliği Lincoln. Sol kanattaki boşta Joshua King. King kaleye baktı. King vurdu, dışarı attı. Edemedi. Mauro Icardi. Tekrar Kerem. Gol pozisyonu. Vurdu, gol. Müde bakın evet. Kerem attı. Devamında Icardi. Kerem'i topla buluşturuyor ve Kerem. İşte yaşananlar ceza alanı içinde. Altay'ın müdahalesi yeterli değil. Icardi ceza alana girdi. Şut şansı vurdu ve top ağlarda Mauro Icardi.